Kuzen PvP'den herkese merhabalar. Ben Cem ve bugün sizlerle beraber Plague Inc oynuyoruz. Plague Inc'te ilk bölümüm yani ve ayrıca bugün bayram, ben video bayramda çekiyorum ama ne zaman gelir bilmiyorum. Hemen şöyle bir oyuna girelim hızlı oyundan. O kadar pro da değilim yani. Şunu açtım. Bir de isim koyayım kendime. Ne koyalım? Bola, bola yok. Ne koyalım yani, ciddiyim. Aa, buldum. Bok böceği salgini. Bok böceği salgini. Tamam, güzel. Bir de ben şunları kullanıyorum. İklim. Sıcak fakir. Sıcak iklim fakir ülke. <laughs> İyiymiş. Biraz Finlandiya nemli. Şuraların nemli falan olacağını düşünüyorum. Artık atıyorum. Ama öyledir inşallah. İnşallah yani. Öyle düşünüyorum. Hem yeşillik falan filan. Ne kadar iğrenç bir şeyiz ya. Şuraya bakın. Ve arkadaşlar eğer beni Steam'de eklemek isterseniz videonun altında ismimi falan koyarım. Efe'nin ismini de yazarım oraya. Beraber istediğiniz bir oyunu oynarız. Bizde olan sizde olan. Evet. Yani şurayı da takip etmem gerekiyor. Çünkü adam bilmem ne tedavi araştırmaları başlatıldı dediğinde oraya direkt uçak falan yollayacağım onun için. Ve adam benim üstüme oynadı. Evet. Of. Şimdi git buradan da. 10-0'a indir de. Hı, tamam. Neyse, birkaç şey öğrendim, o kadar sıkıntı olmuyor artık. Ben de oyun üstüne mi oynasam? Yok ya, gerek yok. Acaba video ses geliyor mudur şu an? Neyse ben yine kısayım da. Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Kendimi de duymuş olayım. Tamam, şimdi daha iyi. Normalde öyle konuşmadığım için oyun sesi bayağı açık. Sonda işte <laughs> anlayın siz ne kadar açık olduğunu. Şimdi şuralarda doldurma oluyorsa çok mükemmel olmaz mıydı? Önce bir yayılmaya oynayıp bu adam ya tedavi hızı azalır. Aç. Al işte. Abi bu adam üstüme oynuyor. Çok gıcık olmaya başladım. Aşırı gıcık olmaya başladım. Terlemeye verelim. Şuradan da. Şimdi ikisine de vereceğim. Neyse tamam, ikisine de veririz. Da bizim virüs direkt Rusya'ya mı gitti be?
Bir dakika. Bunu göstermem gerekiyor. Bunu göstermem gerekiyor. İnşallah görmüşsünüzdür. Aha. Penguen kendiliğinden hayvanat bahçesinde <laughs> yandı. Oo! Tövbe. <laughs> Nasıl bir penguense artık. Ya, veremedik. Eğer o bizim üstümüze oynuyorsa biz de onun üstüne oynarız. Evet. Ne? Aa, mantar. Spor. Tamam. Aa, gelmedi. Ya da erken geldi. Ama bu adam bizim üstümüzde daha oynayamaz. Bayağı bir kasılması lazım. Ya bizim üstümüze oynarsa da kendisi batar. Çünkü bayağı bir DNA gerektiriyor. Evet, büyük ihtimalle DNA'sı yok ya da şunu fazla takmıyor. Neyse, bahane. Türkiye'de 13 kişi. Ay. Arkadaşlar yani bu videoda introda göreceksiniz. Yani gerekirse kesme biçme de göreceksiniz. Yani artık ben videolara uğraşacağım. Ya Efe video falan çekmiyor şu anlık, sistem falan alacağım diyor bana. İşte sistem aldığında çekmeye başlar. Zaten bir süre Efe eğer video çekmeye başlarsa videolar ondan gelecek. Benden çok az video gelecek, ben söyleyeyim. Neden de şey ya %25. Abi. Abi. Adam full bizim üstümüze oynadı. Hayır. İlk videomda kaybetmemeliyim. İlk videomda kaybetmemeliyim. Arkadaşlar yani ben toplam bir saattir falan uğraşıyorum şu an. Bandicam falan hata verdi yani. Garip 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 hatalar vermeye başladı bilgisayar, kafayı yiyor iyice. Yeni bir bilgisayar alma falan da vakti geldi zaten. Hadi bakacağız. Ve bu arada kanala şey videolar da gelecek. Sihirli yani birileri nasıl zengin olduk tarzı videolar da gelecek. İşte anladınız siz. Kanal sadece oyuna gitmeyecek. Ve bu arada kanalın ismi çok küçük ama büyüyebilecek bir olasılıkla değişecek. Yani bilmiyorum, Efe'yle konuşuyorum ama bana göre değişmesi lazım. Çünkü Kuzen PvP kaldı. Arkasındaki şey falan Minecraft şeyleri kanalımızda Minecraft kalmayacak bundan sonra. O yüzden yani anladınız siz. Ve bir karşıdaki adam nerede olabilir? Şuraya atalım mı bir tane uçak?
Tutmadı mı? Şuraya atalım. Ha doğru. Aha. Ha. Buldum mu? Allah Allah. Bu adamlar nerede ya? Sıcak iklim. Gözükmesi lazım ya. En sıcak iklimler bizde. Hatta dünyanın yarısı gibi bir şey bizde. Ölümcüllük istemiyoruz. Hayır. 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 Ha şu evet. Bu. Bu. Çok geç gidiyor nedense ya. Ölümcül olabilir. Hayır. Tedavi. Ha tamam bu. Şunu vereceğiz. 25 tane. Sen ne kadar Amerika'da mısın? Tövbe. Nasıl bir oynayış anlayışı varsa. Neyse ya ben bir şey demiyorum. Ama biraz garip oynuyor arkadaş. Hatta fazla garip oynuyor. Orada olmasını hiç tahmin etmiyordum. Yani ben olsam soğukluk fobim varken yeni gemide oynardım ki o özellik kullanırken hep yeni gemideydim. Tamam. Ne kadar? 6 20. Aa, İnsanlar bizi mahvederse çok kötü olur. O yüzden direkt şuraya dalalım. Ve adam çok kötü gelişti. Neden böyle oldu anlamadım. Ya da biz çok hızlı geçtik. O bizim üstümüze şey yaptı. Şu yeteneklerden bir şeyleri de artık bir şunlar çıkmasa ya da şunu kaçırmam lazım. Yeter. Gireceğim. Oh. Tamamdır. Nerede? Bir adam üstüne şey yapmaya oynamaya gerek yok. Şu, şu. Bu ne? Garip. İlk kez karşılaştım. İkisini de ilk kez ikinci seviye yaptığım için. Hiç öyle şeyle ikinci seviye olayıyla uğraşmamışım onların. Ama işe yarar bir şeye benziyor. Çevresi arasında. Yüksek sıcaklıklarda yaşamak iklimle beraber soğuk iklimlerde aşırı rahatlatır. Neyse. Boşver. Virüse yararlı olsun da.
Buraya. Tamamdır. Arkadaşlar eğer yani benim oynadığım oyunlar gibi bir oyununuz, CSGO'nuz vesaireniz varsa, şimdi konuyu başka bir konu aklıma geldi ama neyse geçiyorum. Daha sonra konuşacağım onu. Varsa yani Steam'den ekleyin, oynayalım beraber. Eğleniriz falan. Neyse şimdi o aklıma gelen ikinci konuda başlayıp devam her ne şeyimse ondan. İşte tamam. Bu bizim şu an yani Kuzen PvP kanalı yüksek ölçüde dislike botu alıyor. Yüksek ölçü yani siz gördünüz ya, geçen gün attığım şeyde 15 tane dis var. Ki ben o dislerin hepsini kime attığını çok iyi biliyorum. Neyse. Bir şey demiyorum. Bir şekilde döner ona o disler. Ama ne şekilde olduğunu bilmiyorum. Allah'ın aşkına şu dünya şu şey küçük olmaya başlıyorum. Hayır. Gideceğiz. Gideceğiz. Şu ikinci seviye yapmamız lazım. Ve çok zor. Uçak göndermemiz lazım. Uf. Tamamdır. Neyse. Umarım video sıkıcı olmamıştır ki bu video tek başıma oynadığım için biraz sıkıcı olabilir. Olsun, ben yine de videosunu çekeyim dedim. Yani biraz da duyuru amaçlı bir video oldu. Ve yavaştan videonun sonuna geliyoruz çünkü artık bitmeye başladı. %100 oldu, bizim sayımız hızla düşüyor ve o hayır. Kaybettik arkadaşlar. Hem de sağlam kaybettik. Dünya sadece bizim üstümüze odaklandı. Adamın şu şeyler işte kaybettiğimizin açık belirtisi. Abi, adam öküz gibi üstümüze oynadı. Size anlatmak istediğim bu oyunla ilgili bir anım var. Yani bugün içinde oldu, yine oyunu dün aldım. Bugün içinde yaşadım bunu. Videonun sonuna da yavaştan yaklaşıyoruz zaten. Nasıl olmuştu? Benim 1000 tane falan şeyim kaldı. Salgınlı insanım kaldı ya da virüslü insanım kaldı, neyse. Adamın yani şu ankinden daha fazla salgınlı insanı vardı ve ben son zamanlar sadece 10 üstüne oynadım. Bir de benim adamın böyle yapacağını fark ettiğim için şeyim vardı. Koruma şeysini fulllemiştim. O yüzden adam bana fazla yaklaşamıyordu. Yani yaklaşamıyor dedim, fazla bulaşamıyordu. Yani şundan bahsediyorum. Şu şeyden bahsediyorum.
Adam benim için fazla girememişti. Sadece ben ölüme odaklanmıştım biraz. O sıkıntı oldu. Bir de adam beni yok etti biraz da. Ama ondan sonra bir an adamın, şunun adı ne? Tedavi. Tedavi araştırmaları falan başladı adamın üstüne. Bir baktım adamın tedavi araştırması %100 oldu. Ben adama goodbye falan yazdım şu şekilde. Yani oradan yazıştık adamla. Adam goodbye dedi. Ondan sonra bir baktım adamın 300 tane adamı ne kalmış. Heyecanlandım. Tam benim 9 tane adam kalı, adam kaybettik. GG yazdım. Çok feci bir şeydi. Yani bunu da anlatmasam içimde kalırdı sizlere. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.